Biz Mahmut abi derken mesela kendimizi hiç tanıtmadık aile olarak. Konuklar kasabasından Mustafa Gülsever'in oğulları Ahmet Gülsever, Bekir Gülsever, İrfan Gülsever, bunlar da mevcut olan torunları. Ben de yaklaşık kasabamızda 38 senedir esnafım. Esnaflığımızın süresinde devamlı kasabamızın ileri gitmesine uğraştık. Maddi, manevi. Başkanlarımız olsun, muhtarlarımız olsun ellerinden gelen gayretleri gösterdiler. Tahmin ederim ki Yozgat'ın en şirin kasabası Konuklar Kasabası diyebilirim. Siz de buraya gelip bizleri soframızda çekim yaptığınız için mutlu mesut olduk. Cenab-ı Allah önünüzü, bahtınızı açık etsin. Allah sizlerden razı olsun. Sizler olmasak zaten bizler bu kadar genişlemek, tanıtım şekli büyümez. Sarıkaya'da da esnafım, zirai aletleriyle uğraşıyor. Tarım üzerine. Kısmet olursa da orada çekiminizi beklerik.
İnşallah.
O dediğiniz bayram harçlığı orada daha mükemmel olur. Hem geniş bir çapta çekiminiz olur. Bizim de ürünlerimizi yerinde görürsünüz. Yine de inşallah bayram harçlığınızı veririk. Allah hayırlı uğurlu eylesin. Allah kazancınızı da bol eylesin.
Evet sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi Yozgat'ın meşhur yemeklerinden bir tanesi bu omaç değil mi?
Evet.
Bak omaç aşağı yukarı ben Yozgatlıyım, 20 yıldır yemiyordum. Nasip olmuyordu. Bugün burada omaç nasip oldu. Bunu aslında güzel bir dürüm alacağım, değil mi?
Al al bakayım hadi.
Dürümüne çok güzel olur.
Yufka var, alabilirim.
Dürümü de ben vereyim abime.
Dürümü de yanlış düğmelemiş.
Telefon çalıyor Asiye bir bak.
Şimdi ney bu hala, bu yaptığın dürüm nedir?
Omaç.
Omaç.
Yozgat'ımızın meşhur omacı bu.
Afiyetle ye.
Afiyetle ye.
Bu içine ne katıyorsun sen bunu?
Peynir.
Nasıl yapılıyor bu omaç?
Bu omaç tereyağından.
Tereyağı.
Peynir de zaten bizim sütümüzden yapılıyor. İneklerimizin.
Yok yani hep tanıyor da dıştan. Kime?
He.
He, yurt dışında oluyor mu?
Sen de biz de senden belliyik. <laughs> Biz diyemek.
Açık mı şimdi? Diye Avrupa dışına. Kızım Leyla, Kurban Bayramı, Oruç Bayramınızı kutlar, gözlerinden öperim. Açtın mı? Kızım Leyla, gözlerinden öperim. Bayramın kutlu olsun, nice yıllar dilerim. Çocukların gözlerinden öperim. Tuncay'ın gözlerinden öperim. Eşine, dostuna, görümcelerine, akrabalarına hepsine de selam söyle. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim.
Ben diyemem.
Yozgat'taki bütün akrabalarıma selam ederim. Kardeşim Ahmet'in gözlerinden öperim. Yeğenim Ebru'nun, Semih'in, gelinim Yıldız'ın hepsinin de gözlerinden öperim. Başka kim var da? Bülent abinin, hanımı Songül hanımın, Sefa abinin, onun hanımının hepsinin de selam eder, bayramlarını kutlarım.
Sen orada nerede sıralayacak şeyin var. <laughs> Diyecek
Ben demem.
Tanıdıklara diyorum, başka da tanıdığım yok herhalde.
He?
Da.
Kalbim durur konuşur.
He, ben demem git.
Kime?
Bir canım şey söyle Elif.
Ha, kızım Esma, doğum gününü kutlar, gözlerinden öperim. Nice yıllar dilerim, huzurlu ve mutlu yaşamlar dilerim Allah'tan. Emir Hanım, senin de gözlerinden öperim tekrar. Hayırlı yıllar, hayırlı bayramlar dilerim.
Ben demiyorum değil mi?
Göreyim mi?
Gözlerinden öperim.
Ha, Aydın'da Elif var ya.
He. Kızım Elif'e selam eder, bayramını kutlar, gözlerinden öperim. Damadım Fatih'ine selam eder, gözlerinden öperim. Çocukların gözlerinden öperim.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar dilerim tekrar. Kızım Bircan'a selam eder, gözlerinden öperim. Efendiye selam eder, gözlerinden öperim. Kezban ablaya selam eder, ellerinden öperim. Hayırlı bayramlar dilerim. Allah sağlık, sıhhat versin.
De bir deyim deyim de neyse gayrı noktalayak. Erindim, abdest almadım, bir vakit namaz kılmadım. Gençlik kıymetin bilmedim, ne zormuş ihtiyarlık. Evlatların nerede evlat, nerede peder, dağılırlar birer birer. Neyleyim böyleymiş kader, ne zormuş ihtiyarlık. Dokunsalar kuzuyorum, hemen surat asıyorum. Gözlük baston geziyorum, ne zormuş ihtiyarlık. Allah'ım ihtiyarlara sabır versin, gençlere de ömür versin. Hepinizi de öpüyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Amin.
Evet. <laughs> Kızım Aycan'a, Mustafa'ya, Zelihiye, Ümmüsü'ne tüm selam söyler, gözlerinden öperim. Hayırlı bayramlar Mahmud'a, Uğur'a, hayırlı bayramlar Uğur, Kemal aman işte dedim. <laughs> Hangi birini sayayım? Torunlara da tümüne de selam eder, gözlerinden öperim. Hayırlı bayramlar, Allah Bu diyeceğim.
Almanya'da bacım var. Fadik bacıma selam eder, ellerinden öperim. Bacım bayramı mübarek olsun. Gözlerinden öperim tüm çocukların, senin çocukların gözlerinden, senin ellerinden öperim. Elim titriyor. Fransa'da bulunan bacıma selam eder, ellerinden öperim. Gelinimin, oğlumun, torunlarının hepsinin de ayrı ayrı gözlerinden öperim.
Hayırlı bayram.
Kızım Ayşe'nin, torunlarımın, damadımın hepsinin de gözlerinden öperim. Hayırlı mübarek bayramlarını kutlar, gözlerinden öperim. Bayramımız mübarek olsun. He, bu da benim görümcem. Bayramımız mübarek olsun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Konuklar Kasabası'ndayız. Konuklar Kasabası'nda bu bayram Konuklar Kasabası'nın gurbetçilerin gözü kulağı olacağız. Kahvaltımızı yaptık. İlk defa bir bayram namazı sonrasında sabah kahvaltısını Konuklar Kasabası'nda yaptık. Niye Konuklar Kasabası'nda yaptık? Çünkü bu bayram bir değişiklik yapalım dedik. Bir de özellikle Yozgat'ın 539 köyünden 22 kasabasından niçin Konuklar Kasabası? Çünkü Konuklar Kasabası'nda gerçekten insanları samimi, cana yakın, misafirperver insanlar. Ve bu bayramda Konuklar Kasabası'nın gurbetçilerin gözü kulağı olmaya devam ediyoruz. Yine yanımızda bir abimiz var. Öncelikle seni bir tanıyalım.
Ben konuklardan Ahmet Gülsever.
Ne iş yaparsın?
Ben 25 sene Almanya'da kaldım. Oradan geldim. Büyükbaş hayvanlarla meşgul oluyor. Ondan sonra reçberliğiyle meşgul oluyor. Emeklilik. Başka da <laughs> bir şey yok.
Var mı peki gurbette tanıdıklarım var mı? Şöyle yurt dışında olsun, il dışında olsun.
Tabii ki evvelden vardı. Çok köylümüz vardı ama ben geleli 20 sene oldu. Bıraktık. Bir biraderim var en küçük kardeşim. O da Kayseri'de kalıyor. Başka da öyle yoksa çevremiz hep zaten burada.
Evet. Peki özellikle buradan bayramını kutlamak istediğin birileri var mı?
Şimdiki Dışta mı?
Dışta olsun, işte olsun fark etmez.
Dışta yok. Burada yakınlarımız var. Zaten onlarla da bayramlaşıyor.
Evet.
Konuşuyor.
O zaman bütün Müslüman aleminin mübarek Ramazan bayramı kutlu olsun diyoruz.
Aha. Bayramını kutlarız. He.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet, sen de tanıyalım abim.
Efendim Bekir Gülseven, 50 doğumluyum. Konuklar kasabasında yaşamaktayım. Avrupa'ya falan Allah'ıma çok şükür gitmedim. 25 yıl burada marketim vardı. 81'de başladım işime. 2005'te işimi bıraktım. Emekli oldum. Şimdi camiye gidiyorum, camiden geliyorum. Başka bir şey tanımıyorum.
Evet.
Almanya'da, Fransa'da, dış ülkelerde her ne kadar konuklar kasaba halkı varsa hepsinin kurban, oruç bayramını kutluyor. Hepsinin de ayrı ayrı gözlerinden öpüyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim.
Teşekkür ediyoruz.
Oldu efendim, sağ olun.
Ben Orhan Gülsever. Fransa'da oğlum var, gelinim var. Onlara ayrıyetten ayrı ayrı selam diyeyim. Bütün İslam aleminin bayramını kutluyorum. Bu kadar teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Evet.
Bugün
Konuklar kasabasına niçin Konuklar Kasabası demişler? Konuklar Kasabası'nın daha önceki ismi neydi?
Konuklar kasabasına niçin konuklar demişler? Bunu düşünürsen bir Akdeniz kadar, bir Karadeniz kadar genişliği var. Konuklar kasabasının halkının gönlü eşine, dostuna açık. Konuklar demenin anlamı misafirperver demek. Misafire kapısını açmak demek. Hayır demek, hasenet demek, köprü demek, milliyetçilik demek. Hepsini büyüklerimiz birleştirmiş, Konuklar kasabası demiş. Bu Konuklar kasabasının anlamını böyle bir mikrofonla 2 dakikayla, 3 dakikayla bitirme mümkün değil. Bir geniş zaman olacak, konuşacaksın. Bizim Avrupa'daki kardeşlerimiz gerçekten vatanlarının için, milletlerinin için, fakirlerinin için önce Allah'a emanetik, sonra Avrupa'da bulunan kardeşlerimize emanetik. Bütün ihtiyaçlarımızı Avrupa'da bulunan kardeşlerimiz ayrı ayrı temin eder. Bizim Konuklar kasabasının tamamının aile bağları çok güçlüdür. İnşallah bugün de gezdiğimiz zaman görürsün.
Burada sizi sponsor olarak gönderen saygıdeğer kardeşimize de selam ederim. Gözlerinden öperim. Allah'a emanet olsun. Allah kendine, ailesine, çoluğuna, çocuğuna sağlık, sıhhat versin ki sizi buraya yönlendirdiği için, Konuklar kasabamızı Türkiye'ye tanıttığı için teşekkür ederim.
Evet, biz teşekkür ederiz.